Herkese Samsung dünyasından merhaba. Bugün sizlere Galaxy Z Fold yedide Delta Force mobil oyun hakkında strateji ve aksiyon dolu mobil oyunlara oynarken işinizi kolaylaştıracak iki güçlü özellikten bahsedeceğim. Birincisi Circle to Search ile anında çeviri ve bilgi edinme. Oyun sırasında yabancı bir terimle karşılaştınız. Bir görevde İngilizce bir tabela gördünüz veya anlamını bilmediğiniz bir metin karşınıza çıktı diyelim. Ana ekran tuşuna basılı tutarak Circle to Search özelliğini aktif hale getiriyor ve görsel üzerindeki metni çeviri butonuyla anında kendi dilinize görebiliyorsunuz. Üstelik uygulamadan çıkmanıza gerek kalmadan. İkinci güzel özelliğimiz ise ekranımı Live ile paylaş. Delta Force'da zorlu bir göreve sıkıştınız veya stratejik bir karar vermeniz gerekiyor. Sağlık olarak elimde tüm ilaçları bir analiz edersen sağ bacağımda bir problem görünüyor ekranında göründüğü gibi. Bunu nasıl iyileştirebilmem için yardımcı olabilir misin?
Evet, sağ bacağında bir sorun var gibi görünüyor. Ekranın sol alt köşesinde bacak için bir iyileştirme kiti olduğunu görüyorum. Onu kullanarak iyileştirmeyi deneyebilirsin. Tamamdır, iyileşmiş olman lazım.
Güç butonuna basılı tutarak ekranımı Live ile paylaş seçeneğini aktif edin ve anlık ekranınızı yapay zeka ile paylaşın. Böylece takıldığınız her türlü konuda soru sorabilir, oyun içinde yardım alarak ilerleyebilirsiniz. Galaxy Z Fold yedi ile oyun keyfiniz kesintisiz, deneyiminiz ise maksimum seviyede. Teşekkürler Galaxy.